Siz nasıl görüyorsunuz protesto eylemlerinin sonucunu? Azerbaycan ve Ermenistan arasında barış anlaşmasının imzalanmasına etki edebilecek mi?
Ben de aynen sizin gibi düşünüyorum. Kesinlikle Paşinyan'ın bu konuya, yani yapılan ayaklanmalar, protestolara kulak asmayacağını düşünüyorum. Bizlerin de, yani özellikle bizler, tabii ki biz değil ama bizim devletlerimizin de, özellikle Türkiye'nin de yapması gereken olay ticaret kapısını açması. Yani kapılarımızı açmamız lazım ki Paşinyan'ı destekleyelim. Paşinyan'ı desteklersek içerisindeki ses ve protestolar yok edilmiş olur. Çünkü Paşinyan yaptığı açıklamalarda hep şunu söylüyor. Bakın ben Karabağ topraklarını, Azerbaycan'ın topraklarını iade ettim. Çünkü bu onların toprakları. Bakın bunun açıklamasını yaptı basında, uluslararası basında, bu kolay değil. Ve çünkü niye yaptım? Çünkü bu bizi izole eden bir durum. Ben Türkiye ile şunun garantisini aldım. Türkiye ile ticaret kapılarının açılması için bunu yaptım. Ticaret yollarının açılması için, ülkemizin zenginleşmesi için bunu yaptım. Ve Türkiye'nin de Azerbaycan'ın da daha olumlu yaklaşıp artık ticaret yollarının kapılarını açıp Paşinyan'ın desteklenmesi lazım ki içerideki sesleri bastırabilsin. Yani durum ortada. 30 senedir Ermenistan'ın durumu ortada. O yüzden bence artık lokomotif, tren ilerliyor, devam ediyor.
Evet.